Sebze diyeti. Sebze ile yapılan diyetler bitkisel diyetlerin arasındadır. Peki sebze diyeti nasıl yapılır? Sebze ve meyve tüketimi ile zayıflamanın gerçekleşecek olduğu bu diyette uygulamanız gerekenler belli. Düzenli bir şekilde diyetinizi yapmanız durumunda kısa süre içinde fazla kilolarınızdan kurtulabilirsiniz. üç günde beş kilo verebileceğiniz bir sebze diyeti sayesinde zayıflamak sizin için zor değil. Hem kilo vermek hem de vücudun sıkı olmasını sağlamak açısından bu diyet seçiminin son derece doğru olduğu söylenebilir. Eğer sizin de bu diyeti uygulamak için koşulları sağlamanız mümkünse bunun sonucunda zayıflamanız da mümkün. Şimdi bu sebze diyeti listesine beraber bir bakalım. İlk olarak güne sabah saat yedi ile on arasında başlanıyor. Bu öğünde iki muz ve bir elma yemeniz gerekiyor. Sabah kahvaltınızı bir bardak limonlu su içerek bu şekilde sonlandırıyorsunuz. Ara öğün için saat on ile on iki arası verilmiş. Bu saat diliminde iki salatalık ve bir havuç yemeniz uygun. Öğle yemeği ise on iki ile saat iki arasında. iki eklem bir muz ve bir bardak limonlu su ile öğle yemeğinizi de tamamlıyorsunuz. Öğle sonrasında ara öğününüzü iki portakal ve iki havuçtan yana kullanabilirsiniz. Saat dörde kadar ara öğünü tamamlamanız gerekiyor. Akşam yemeğinde ise yoğurtlu yulaf ezmesi yiyebilirsiniz. Akşam yemeğinizin saat altıda bitmesi gerekli. Ara öğün ise havuç ve salata hariç herhangi bir sebze ile de geçiştirebilirsiniz. İki meyve de yiyebilirsiniz. Ancak portakal, muz, elma olmaması koşulu var. Son olarak bal ve sütten oluşan ceviz, kuru incir olan bir smoothie tercih edebilirsiniz. Diyet listenizi işte bu şekilde tamamlayacaksınız. Herkese iyi günler, sağlıklı günler, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.